Bugünün sıcak gelişmelerinden biri de Avrupa Süper Ligi adına oldu. Dünyanın önemli 12 takımı bir lig kurmaya karar verdiler. Şampiyonlar Ligi'nden ve Ulusal Liglerinden bağımsız olarak Premier Lig'den 6, La Liga'dan 3 ve Serie A'dan da 3 olmak üzere Juventus, Inter ve Milan'ın da olduğu 12 takım başa çektiği bir platform ve UEFA'dan da açıklama geldi. Gerek FIFA ve UEFA nezdindeki ve kendi yerel liglerindeki bütün organizasyonlarından men edilmekle birlikte oyuncuların da aynı zamanda milli takımlarında oynayamaması da yaptırım olarak olacakmış. Mahkeme dava açtıkları söyleniyor. Murat'ın verdiği habere göre. Ciddi de bir sıcak gündem açıkçası. Yaptırım da uygulanabilir takımlara. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelişmeleri? Sizce faydalı olur mu olmaz mı? Aslında bunları önlemek için UEFA Konferans Ligi'ni çıkardı. Gelecek sezondan itibaren Konferans Ligi oynanacak sanırım. Ya da bir sonraki sezon muydu emin değilim ama Konferans Ligi tanıtıldı, kuruldu. Daha o Şampiyonlar Ligi'nde daha rekabetçi ortamı arttırmak, daha az takım gitmesini sağlamak, daha büyük takımların gelirini arttırmak amacıyla, UEFA'nın da değerini arttırmak amacıyla bir alt kategoride 3. lig olarak Konferans Ligi kuruldu. Ama anladığımız kadarıyla o talepler yetmemiş gibi gözüküyor. Nasıl yorumlarsınız bu gelişmeleri?
Yani eskiden futbolda hani benim yaşım yani ben şöyle 2005-2007'den sonra daha çok takip etmeye başladım. Ama eskiden anlatıldığına göre hani futbolda paranın bu kadar ön planda olmadığını aşağı yukarı hepimiz biliyoruz yani. Çünkü eskiden kulüplerde bir aciliyet duygusu vardı. Para bu kadar ön planda değildi. Ama işte 2010'lu yıllara geldiğimizde işin içine yabancı sermayeler girmesiyle, paranın daha ön plana geçmesiyle beraber artık bu sektör biraz da ekonomi olarak büyümeye başladı ve hani para parayı çeker. Şimdi bu adamlar aslında biraz daha fazla para istiyor. Yani adam geliyor bir kulübe yatırım yapıyor ama yaptığı yatırımın belki daha fazlasını istiyor ki para da insanı çeker yani. İnsan da bir gönlünü hoş eder. Tamam, para belki her şey değil ama para da birçok şeyi açıyor yani.
Tabii.
Şimdi böyle olduğu için Bir yerden sonra bu kulüpler artık bizim daha fazla para istemeye başladı ki 3-4 sene önce yine böyle bir konuda yapılan bir olay vardı. Tamamdır. Büyük liglerin büyük takımlarına daha fazla Şampiyonlar Ligi bileti verimiz var. İlk 4 ülkenin ilk 4 takımı direkt gelsin dediler. Şimdi UEFA bundan torpil yapa yapa artık bu takımlar bunu daha fazla dillendirmeye başladı ki bu konu çok önceden beri var. Yani çok önceden beri yok UEFA Avrupa Ligi, yok Süper Ligi şey yapıldı. Şimdi konuşulan konuda 12 kurucu üyenin olup toplamda 20'ye tamamlanacağı bir lig oluşturulması ve her sene 15. 20. arasındaki 5 takım değişeceği söyleniyor. Bunun için ayıran para 4 milyar gibi bir para ayrılmış. Haberleri söylüyorum ben. Ve hani birinci ona 350 milyon euro verilecekmiş. Yani parayı düşündüğünüz zaman 350 milyon euro yani para yani. Yani şu zamanda Atalanta gibi bir kadronun 60 milyon euro kurulduğunu düşünürsek Atalanta'nın 6 katı. Şampiyon olursa bir sezonda alacağını ki son 5 sıradaki takımlara 100 milyon euro veriliyor. Yani 100 milyon euro şu anda İtalya şampiyon olana veriliyor. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman hani para insanlar çekiyor yani. Ha bir yerde ben bunu aslında istiyorum. Niye? Artık eskiden kaldı. Futbol belli bir yere girdi artık. Belli bir düzeye çok oldu gireli. Çünkü eskiden sürpriz takımlar çıkıyordu, final oynuyordu. Yani Valencia dediğimiz takım şampiyon oynuyor, final oynuyordu. Ya bundan 20 sene önce çok da eski değil aslında. Yani Forza 2004'te bu kupayı kazandı. Ama bu sene şöyle bakıyoruz. Şampiyonlar Ligi grubundan çıkan 5 büyük takım var mı? Bir tane Porto. Geçen sene var mı? Geçen sene bu sene 0. Hadi bu seneye bakalım.
Atalanta geçen sene sürpriz yaptı. Bayağı.
5 büyüklükler olmayan takımlardan bahsediyorum. 5 büyüklük. Bu sene sadece Porto çıktı. Geçen sene çıkmadı. Çıkan olmadı. Bu sene hadi diyelim Şampiyonlar Ligi tamam büyük devler var. Avrupa Ligi'nde her sene olurdu. Bu sene yarı finale kalan takımlara bakalım. Roma, Manchester United, Arsenal, Villarreal.
Doğru.
Evet.
Yine 5 büyüklükten kalan takımlar. Aslında her şey Avrupa'da şu anda 15-20 kulüp üzerinden dönüyor. Avrupa Ligi'nde seviye çıkıyor. Şampiyonlar Ligi'nde son zamanlarda çıkan takımlar belli. Yani artık diğer küçük takımlar orada figüranlık rolüne bürünmüş durumda. Hani ekonomi olarak Türkiye 6. büyüklük diyoruz. Peki Türkiye'de herhangi bir takım en son Şampiyonlar Ligi ne zaman çeyrek final gördü? Kaç yıl geçti üzerinden?
Yani böyle olduğu zaman yani daha çok böyle mesela bu sene Dinamo Kiev Ferencvaros maçını izledik Şampiyonlar Ligi'nde. Yani onu izleyeceğime şahsen ben Milan Tottenham maçını izlemeyi tercih ederim. Hani bana mantıksız gelmiyor. Daha da hoşuma gidiyor. Ama benim kafamdaki plan daha farklı biraz. Hani nasıl ki ligler oluşturduğumuzda birinci lig, ikinci lig, üçüncü lig, dördüncü lig var. 20'şer takımda her liglerde olsa. Şimdi eskiden deplasman olayı vardı. Bir takım ülkemizden verelim. Yani Kahramanmaraş Spor diyelim ki İstanbul'a bir takımla oynamaya gidecek. Gidiş şartları zordu. O takımın orada konaklaması zordu. Ama şimdiki global dünyada artık tüm dünya senin bir ülke gibi. Her yere kolay ulaşabiliyorsun. Her yere kolay konaklayabiliyorsun. Yani artık şahsen ben ülke ligi olarak değil de yani şahsi görüşüm keşke böyle bir dünya ligi olsa veya bir Avrupa ligi olsa. İlk 20 takım birinci ligde, ikinci 20 takım ikinci ligde olsa, küme düşmeni olsa, küme üst lige çıkma olsa benim çok ilgimi çeker. Çünkü <clears throat> artık örneğin Alanyaspor'un Beşiktaş'ta oynayacağı maç için İstanbul'a gitmesi neyse Alanya'nın Crotone'yle oynaması için İtalya'ya gideceği durum aynı şey. Çok da bir farkı yok. Yani ben bu olaya çok da yabancı bakmıyorum. Çok da soğuk değilim. Ama işte biraz daha düzenleme olsa güzel olur. UEFA da fazla yaptırım yapıyor. Keşke bir UEFA ile anlaşsalar da hani genel bir lig olsa yani. Ben öyle bir hayalim var ama olur mu olmaz mı zor gibi görünüyor.
Bu oluşumlara biraz karşı biriyim, gelenekçi biriyim. Geçmişte büyük bir tarih var. Her bir kulübün bir tarihi var. Kazandığı kupaların bulunduğu bir platform var ve bunlar hep bir kenara konulacak. Ligler çok değersiz hale gelecek. Buna biraz karşıyım ama Murat kardeşimizin dediği gibi gerçekten günümüz futbolu artık endüstriyel futbol bu seviyeye gelmiş. Büyük takımlar hep ön planda ve onlar dışında başka kulüpler yok. Yani bir zamanların Valencia'sı, Leverkusen'i olsun. Hatta Ajax bile son yıllarda yine bir çıktı. Marsilyalar bir zamanlar vardı. Fakat son dönemlerde sadece birkaç kulüp, Real Madrid, işte Liverpool, Juventus biraz, Bayern Münih zaten var.
Bayern Münih.
Doğru. Fakat UEFA'nın bunu, madem UEFA böyle bir şeye karşıysa buna bu kulüpler için farklı çözümler bulması lazım. Bir.
Eğer gerçekten endüstriyel futboldan da sıyrılmak istiyorsak altyapılara, akademilere ciddi yatırımların yapılması ve UEFA'nın da kulüplere bu tür bazı şartları getirmesi gerekir. Yani altyapıdan ne kadar futbolcu ilk takımda olması gerekir filan. O tür düzenlemeler olursa eski özlediğimiz futbolun geri gelebileceğini düşünüyorum. Böyle Arap sermayesiyle ne bileyim büyük futbolcuları toplamak, ne bileyim fair play kurallarını alt üst bazı takımlara yaptırımlar yapmak, bazılarına göz yummak, bu anormal şeyleri UEFA'dan gördüğümüz için UEFA'dan çok bir şey beklemiyorum ve UEFA benim gözümde güvenini kaybetmiş bir oluşum. Onun için özellikle yani eski futbol, 90'lı yıllarda doya doya izlediğimiz futbolun geri gelmesini artık istiyoruz. Bunun için de altyapıya çok ciddi değer verilmesi gerekir. Yoksa bu büyük kulüpler Murat'ın dediği gibi para parayı çeker. Milan'ın başına şu an Elliott Group gibi ülkelere borç para veren bir dev var. Elliott Group paranın olduğu yerde Elliott Group olur yani. Onun için hepsinin başında zaten böyle şey, Real Madrid'in başında, Barcelona'nın başında hepsinin para babaları var. Bunlar elbette böyle bir oluşuma hemen girişirler. Bunun için madem bunu engelliyorsa oturup güzel projeler sunması lazım. Böyle bu şekilde devam etmesi benim de hoşuma gitmiyor açıkçası yani.
Ya ben de biraz şu romantik tarafından olanlardanım. Yani endüstriyel futbol evet, başka yere, dünya daha kötü bir yere gidiyor evet. Futbol dahil olmak üzere. Ama mesela Milan'ı baz alırsak mesela gelenekleri olan, bir kültürü olan, bir değerleri olan bir kulüp. Hani bir aidiyet hissi uyandıran ki futbolcularından da tut. Yani bir İtalya özellikle Serie A'da çok var bu kültür. Aslında her takımda var. Premier Lig'de de var. La Liga'da da var. Ve bu kültürleri birazcık özünden koparmış gibi oluyorsunuz bir. İkincisi şimdi mesela Serie A'dan Milan'a, Inter, Juventus'u çıkar. Yayın gelirleri ne kadar düşer? Baktığın zaman. Yayın gelirleri düşünce adam diğer takımlar rekabet ortamı daha hafife geldiğinde muhtemelen daha az yatırım yapacaklar kulüplerine. Daha az oyuncu yetiştirmeye çalışacaklar. Daha düşük maliyetler harcayacaklar. Bu durumda sen kimden daha iyi oyuncu alabileceksin? Senin kadro kaliten de bana düşecek gibi geliyor. Yapacağın transferler yani hep o 15-20 takım arası transfer yapamazsın.
Diğer takımların geliri azalacağı için maç geliri azalacak, yayın geliri azalacak. O zaman onlardan iyi oyuncu yetiştiremeyecek. Daha kimler bulacaksın bu transferi? Özellikle bir takım bir oyuncu için motivasyon o sıkıntıya girdiğinde ben transfer açısından da kadro planlaması açısından da sıkıntı olacağını düşünüyorum. Evet, para olarak da çok iyi geliyor kulağa ama mesela herkes eşit pay alacak veya işte nasıl kime göre ne dağılacak veya işte Milan'ın atıyorum Serie A'da 5-6 yılda bir şampiyon olmasını mı tercih edersiniz? Orada atıyorum 15 yılda bir gelen şampiyonluğu mu tercih edersiniz? O da var. Hani daha bir işin başarıdan soyutlanma kısmı da var. Çünkü çok güçlü takımlar ve aslında Şampiyonlar Ligi de bunun bir değeriydi yani. Çünkü insanlar mesela bir yerlere gelip karşılaşıyordu ama bu zor takımlar her hafta birbirleriyle karşılaştıklarında belki de her şeyi tükettiğimiz için hızlı tüketilen bu toplumda değeri azalacak belki de. Birbirleriyle artık sıradan hale gelecek ve evet, başarının güçlüğünün yanı sıra futbol aslında zamanla tüketile tüketile her şeyle daha da değersiz hale gelecek. Bizim katma değeri nasıl arttırmayı düşünmeliyiz? Daha çok tüketip nasıl bir an önce sıfıra indirmeyi değil de daha uzun soluklu nasıl hale getirebiliriz düşünmeliyiz. Evet, bir heyecan gerekiyor, kabul. Ama işte Konferans Ligi buna paylı olarak kuruldu. Yani Avrupa Ligi'nden daha çok takımı oraya almak, Şampiyonlar Ligi'nden daha Avrupa Ligi'ne takım kaydırmak, Şampiyonlar Ligi'nde daha rekabetçi, daha güçlü takımların yer almasını sağlamak aslında bunu amaçladı zaten bu tartışmalarla ama işte bu ben biraz pazarlık taktiği olarak da görüyorum. Yani muhtemelen bu diyecek ki takımlar yarın işte biz daha fazla havuzdan pay istiyoruz. Herkese uygulanan galibiyet primleriyle eşit para almayalım. Biz galip gelirsek daha fazla para alalım. Veya işte yayın gelirleri eşit dağıtılmasın. Bizim şöyle daha fazla olsun şu miktarlarda gibi. Ben biraz pazarlık sonucu kullanılacağına inanıyorum. Aksi takdirde zaten ekonomik anlamda küresel bir kriz de var pandemiyle birlikte. Ne böyle bir durumda ülke ekonomileri de daha zora girer.
Ülke ekonomileri daha zora girerse takımların istedikleri kadar gelirli bir lig kurulsa kurulsun gene de ülke ekonomileri sıkıntı gireceği için bu kendilerini de etkileyecektir ve bu sefer daha büyük ölçekte bir ekonomik kriz çıkacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Bazen bir yola girersin ve o yol çıkılmaz. Yani o yoldan geri dönemezsin. Şimdi biz 90'lı yıllara veya 2000'li yıllara falan dönemeyiz. Çünkü artık işin içine bir kere para girdi. Şimdi Paris Saint Germain Başkanı veya City Başkanı gelip tamam kardeşim ben paramı geri alıyorum. Bunlar eski haline gelsin. Futbol 2005'e dönsün diyemez. Yani sihirli annemde zaman geriye aksın gibi bir şey de diyemezsin. Yani artık bir yola girildi. Bunun artık eskiye dönme ihtimali yok. Yani şöyle diyorsun. Hani diyorsunuz ki Milan, Inter, Juventus kadrosu Serie A ne olur? Ben şahsen benim istediğim şu hayalim. Tamamen Serie A bitsin. Valla tamamen Serie A bitsin. İlk 3 takım, hatta ilk 4 takım Süper Lig'de olsun. Geri kalan 4, 5, 6 takım 2. Lig'de olsun. Aynı şekilde İspanya'da geri kalan 4 ile 8. takımlar arasında 2. Lig'de olsun. Hani kat kat olsun, tüm Avrupa bir lige toplansın. Tüm Avrupa'nın bir ligden oluşması benim çok hoşuma gider. Yani şöyle mesela tamam diyorsunuz ki büyük maçların daha çok oynanması heyecanı azaltır. Tamam da biz Milan taraftarıyız. Benim her sene beklediğim şey Milan Inter maçı gelsin.
Ama işte yılda iki defa oluyor o maç. Onun için heyecanlı oluyor.
Tamam. Tamam. Yılda iki kere olmaya devam edecek.
Ama eşdeğer de daha çok maç oluyor. Mesela o zaman yerel maçların da yerel derbilerin de önemi azalacak ki iş global bir noktaya geldiği zaman.
Yani
Ya bir de işin ekonomik mesela dediğin doğru, evet. Deplasman artık zor değil gidip gelmek. Ama mesela işin taraftar boyutuyla bakarsan bir taraftar bir kere biletler her türlü zamlanacak fahiş fiyatlarla. İnsanın evine gelen çok büyük takım olacak ve senin deplasmana gitmen zaten apayrı bir maliyetli.
onlara kural koyarsın.
Başka ülkeye gidip gelmen, pasaport işleri falan ekstra başka maliyetler. Oralara girmiyorum.
Şimdi şöyle.
Uçak biletinden tut. Kendi evindeki maça gitmen bile zorlaşacak. Dolayısıyla senin ekonomin gene sekteye uğrayacak.
Ama şöyle bir durum da var. Örneğin diyelim Türkiye'den bir takım oldu birinci lige katıldı. Şimdi hani diyelim bizim pasaport almamız gerekiyor bir Avrupa ülkesine gitmemiz için. Şimdi UEFA bu konularda hani takımlara bir şey diyecek. Yani bir toplum olsun. O takımın taraftarları hep beraber gelsin. Ayrı ayrı gelmesin diyecek. O zaman onlara pasaport istemeyecek.
Yani maç için gelenlere özel izin olacak. Ve ki örneğin Türkiye'nin ekonomisi için bahsediyorum. Yani olası bir Real Madrid Galatasaray maçı veya Fenerbahçe Beşiktaş maçında buraya gelecek İspanyol taraftarları düşündüğümüz zaman hani Avrupa maçı olmuş gibi, hani Euro 2021 olacak ya, öylesi gibi Türkiye'de olmuş gibi düşünün. Yani bu sefer ülkeye para da gelecek, turist gelecek maç için. Bir de bu yönden bakmamız lazım.
Yani biraz bana kontrolü zor gibi geliyor.
Zor, zor.
Aklıma Galatasaray getirdi.
Zor, zor.
Yani zor. Bak zor ama
Taraftar bazında da.
ya bak şimdi şöyle söyleyeyim. Ben kendi tercihimden bahsedeyim. Hani bana 3 seçenek sunsa, 3 seçenekten birisi benim hayalimdeki olsa, benim ütopik düşüncem olsa. İkinci fikir, şu anda 12 kurucu üyenin yapmak istediği 20 ligli bir Avrupa Ligi. Üçüncü fikir de şu anki fikir olursa, benim istediğim, önce benim ütopik fikrim, ikinci istediğim şu anki durum, üçüncü istediğim 12 kurucu ligi takımı olup 20 takımlı UEFA Avrupa Ligi, Süper Ligi. En son bu şu anki isterim. Ama eğer bir değişime gidecekse ben kafamdaki gibi ütopik düşüncenin olmasını isterim. Diyeceklerim de bu kadar.
Biraz senin de ekleyeceğin son bir şey varsa alalım.
Bence küçük takımlara da şanslar vermek lazım. Yani sadece büyük takımlar değil. Büyük bence kupa sayısını artırmak lazım. UEFA kupası, kupa galipleri vardı daha önceleri, ne bileyim. Küçük takımlar da bir kupa alsın yani.
Intertoto vardı.
Çünkü onların da bir taraftarı var. Onların da sevilmesi gerekir. Onların da bir heyecana ihtiyacı var. Şimdi mesela Napoli gibi, işte Bologna gibi, Floransa gibi, Fiorentina gibi takımların taraftarları çok, çok ciddi taraftarlar. Torino mesela, Torino şehrinde Juventus'tan daha çok Torino'nun taraftarı var.
Evet.
Torino'nun 40'lı yılları ne olacak? O Grande Torino yılları, ta dedelerden kalan Torino taraftarlığı. Bunların da bir platformda yer artık alması gerekir.
Yok.
Mesela İtalya'da ilk 4 Şampiyonlar Ligi'ne giriyorsa 4, işte 5, 6, 7 UEFA Ligi'ne, diğeri başka kupalara katılırsa taraftarlar açısından daha renkli bir futbol dünyası olabileceğini düşünüyorum. Böyle sadece büyük takımlara yatırım yapmak, bilmiyorum, bana çok doğru gelmiyor. Katılmıyorum, istemiyorum da böyle bir şey. Çünkü Milan olduğu yıllarda bile tamam hiçbir zaman bir astronomik rakamlarla transferler de yapmadı.
Ama
Yani altyapıdan da çok futbolcu yetiştirdi. Evet, Rijkaard, Gullit, Van Bastenler geldi ama altyapıdan Sacchi dönemi öncesi Liedholm'un oluşturduğu işte Baresi ile önderliğinde Maldini, Costacurta, Albertini'ler oradan çıktı altyapıdan. Tassotti'ler filan bayağı oynadılar yani. İtalya milli takımının 94 Dünya Kupası'nda Milanlı futbolcular, Roberto Baggio ve bir iki futbolcu hariç hepsi Milanlı futbolculardı. Bunların da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu işin bir de milli takım kısmı var. Bazı ülkelerde milli futbolcu oynatma sınırı var halen. Değil mi? Türkiye'de bile birkaç yıl önce bir sınır vardı. Sürekli değişiyor bunlar. Bu engelleri de gözettiğimizde bazı şeyleri göz ardı edemeyiz. UEFA'nın da bu tür hamleleri engelleyeceğini düşünüyorum. Sonuna kadar da bir mücadele verecektir. Ama bu büyük kulüpler para biraz gözlerini kana bulamış. Geri adım atarlar mı atmazlar mı bilmiyorum. İnşallah ben eski futbolun geri gelmesini istiyorum açıkçası. Para için değil de gerçekten futbol için oynanması istiyorum.
Şimdi Beytar Hocam, hani artık eski futbol geri gelmez.
Evet. <laughs> Gelmez ama istiyoruz.
Yani hani diyoruz biz Milanlı 3 Hollandalı'dan bahsediyoruz.
<laughs>
Ama belki de biz şöyle bir 15-20 sene sonra baktığımızda bazıları diyecekler ki ne efsane şey varmış. Messi, Suarez, Neymar gibi bir üçlü varmış diyecekler. Aslında günümüzde de devam ediyor ve hani diyorsun ki sonradan geçmişim.
Evet.
Tam da burada bir Leeds United vardı. Nottingham Forest vardı. Bunlar şu an nerede var? Bilgimiz var mı?
Onlar alt liglerde.
Çünkü artık niye? Artık işin içine para girdi. Ve yavaş yavaş hepsi düşüyor. Evet bak Grande Torino diyorsun.
Bu biraz üzücü bir durum.
Bak Grande Torino diyorsun. Evet çok büyük takımmış. Ama sene başında Torino küme düşmeye oynuyordu. Eski Torino'nun gücü bu muydu? Veya eski Milan 2015'te 10.
Yok.
mu olurdu ligde? İşin içine bak para girdi.
Öyle işte.
Bu parayı çıkartamazsın. Şimdi eldeki şartlar değişirse oyunun kuralı değişirse oyunun kuralına göre oynayacaksın. Olay o.
Evet.
Yani
Yani bence bu bonservis sorunlarını çözmeleri lazım. Bir futbolcunun maksimum değeri diyelim ki en pahalı Ronaldo ya da Messi. UEFA'nın bir sıralama yapması lazım. Maksimum bunlar 100 milyon euro bonservis. Örneğin Ronaldo 100 ise işte Pogba artık 115, 100, 105 olmaması lazım. Bunu da bir belirlemesi lazım yani. Bu biraz bozuyor işi.
hocam o da olmaz. Ya diyelim şimdi bak hani Manchester United'ın başkanı bu işin en başında geliyor. Adam çünkü parayı ben vereceğim diyor. Adam parada sıkıntım yok diyor. Ben Amerikalıyım diyor. Benim param var diyor.
Evet.
Şimdi sen Ronaldo'nun bedeli 100 milyon dersen bu adam çılgınlık yapar.
Der ki ben 100 milyon Ronaldo'ya veriyorum. 100 milyon da Messi'ye veriyorum. 100 milyon da Neymar'a veriyorum. 100 milyon da Mbappe'ye veriyorum.
Yok yok, ben onu demiyorum. UEFA'nın futbolcuların performansına göre fiyatlarını UEFA'nın belirlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Ama işte sınır olursa yani bence sınırı da kulüpler belirlemeli. Şahsen yani diyelim ki
Bir aralık belirlemesi lazım. Ama mesela diyelim ki Donnarumma ne kadar eder? Diyecek ki 40-60 arası eder ya da 40-50 arası eder.
tamam da şimdi hocam şimdi oyuncunun bir performans fiyatı vardır.
UEFA'nın bunu belirlemesi gerekir.
Diyelim ki Donnarumma için 40 diyelim. Ama devre arasında sen 40 milyon verip Donnarumma'yı alırsan ben belki de kaleci bulamayacağım. Şimdi takımdaki yere. Yani şimdi sen Maldini'ye fiyat biçebilir misin? Maldini'ye 50 milyon verip alsaydın Maldini'nin fiyatı 50 milyon mu sence?
Yok. Yani bunun bir çözümünü bulması lazım. Bunu bulacak olan UEFA. Bence bir şeyler yapması lazım.
Ben zor bir durum. Yani bilmiyorum, ben zaten yakın zamanda olduğunu zannetmiyorum.
Zor zor.
Ama keşke benim ütopik fikrim... Ben şunu yapacağım ben söyleyeyim. Bilgisayarım açık. Sizden sonra açacağım FM editörü. Bir Avrupa Süper Ligi yapacağım. En iyi 20 ligi bir tek lige toplayacağım. O ligle oynayacağım. Ben başka bir şey yapmayacağım.
<laughs>
Sonra ile oynamayacağım. Ben Bayern Münih'le oynayacağım. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Bayern Münih de yok o ligde galiba. Almanya'dakiler hepsi
Bayern Münih yok. Almanlar katılmıyor.
Katılmıyorlar mı?
Almanya, Fransızlar yok.
Almanlar katılmıyor.
Oo. O zaman olmaz ya. Almanlarla Fransızlar olmadığı bir lig bence.
İşte ama bu iş kilitlenirse Bayern Münih R yapar bence.
Hmm.
<laughs>
İngilizler bu işte olur.
Yani şey der Bayern Münih. Abi ben öyle demek istememiştim ama
Bayern gelir, Bayern gelir de kurulursa gelir.
işte Bayern'le Dortmund işte.
Evet, evet, ikisi gelir.
Yani
Hollanda'dan kimse var mı?
Hı?
yok. Sadece
Yok.
Hollanda mı?
3 şu an.
Şu anda 12 kurucu kulüp belli. Bunlara 8 tane kulüp katılacak.
Hmm.
Neyse artık yani yayın epey uzun oldu bugün.
Ha, yarın yavaş yavaş sabaha kadar konuşuruz.
Evet. <laughs> Sıra.
Burada bitirelim, daha gelişmelere göre zaten tekrar konuşuruz. Yavaş yavaş hani programımızı da bitiriyoruz burada. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.